Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta zombi salgınının ikinci bölümünü çekiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu alt taraf full zombi kaynıyor yani bu camlar kırılsa yani beni orada hiç kimse kurtaramaz yani. Yine bitirelim. Şimdi arkadaşlar buradan hızlıca kaçmamız lazım. Bu camlar da çok sağlam bir cam arkadaşlar. Çok zor kırılıyor. O tarafa atlayabilir miyim? Şöyle bir gel. Tamam. Buradan oraya atlayabiliyoruz. Hoppa. Ne oluyor? Tamam. Lan geliyor. Lan bu da mı? Bu ne biçim silah böyle geriye tepiyor. Hayır. Lan öl. Kaç kaç kaç. Aa. Şöyle atla. Tamam. Saklandım. Burada bizi bulamıyorlar arkadaşlar, saklandım. Hayır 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 hayır. Lan aç lan şunu. Lan atla. Atlamıyor. At. Tamam, buraya hiç gelemiyorlar. Oh. Hepsi bu tüfek yüzünden. Bu ne biçim tüfek ya, geri tepiyor. Oh, kendimi zar zor dışarıya attım ya. Zombiler kenara çekildi de şey oldu. Kurtulabildim. Şimdi burada benim bir tane merdivenim var. Şimdi şurada da gördüğünüz gibi zombiler duruyor. Şöyle.
Dur alta ineceğim arkadaşlar. Hoppa. Gelin bakalım. Gel. Geliyorlar. Hadi bakalım. Hadi aksiyon başlasın. Gelin lan buraya. Ya hak. Ya hak. Hak. Oy, bir taşta iki kuş. Sen de mi istiyorsun? Gel. Neyse arkadaşlar. Çok az canım olduğu için bunlarla şimdilik uğraşamayacağız. Çık. Çok az canımız olduğu için uğraşamayız. Şimdilik bunlarla uğraşılmaz. Hayır. Aa. Vallahi bu zombilerle işim bitmedi yani, bunlarla var ya. Çok sinirlendiler ben yani. Daha sonra görüşeceğiz. Tamam. Zombilerle savaşmak için gerekli bütün teçhizatlar elimde. Şöyle gidelim. Hızlıca geçtik. Şimdi canım doldu. Canım dolduğu için artık bunlar nane yedi. Tut. Zombiler. Zombiler geliyor, tutun. Dur tutmayın çünkü daha yetmiyor. Bu gelsin. Iska. Gel bakayım. Al. Sık. Ve yine ıska. Aha bir tane gitti. Senin satırlan bir kafana bineyim de gör. Hadi. Sık. Ateş edemiyorum. Ah.
Tamam. Geliyor. O işte bu. Bir taşta iki kuş. Gelin bakayım. Neyse, çok fazla mermi harcamayalım da. Tamamdır. Ya çok yavaş geldikleri için bir sıkıntı yaratmıyorlar. Sık. Tamam. Pompalı silah zombilere karşı çok işe yarıyor. İyi ki bu pompalı silah var. Olmasa yandım ya küçücük tabancayla, sniperla. Tamam, bir taşta iki kuş yine. Satır çıkar, seni satırla bir doğrayayım da gör gününü. Şöyle şunu bir satırla. İşte bu. Ha, mermi bitmiş. Doldursan mermiyi. Doldurdun mu? Doldurduk, tamam. İşte bu. Evet, çok mermi harcamasak iyi olur. İşte oradalar. Bir taşla üç kuş yapalım mı? Dur, doldur. Komple mi bitti? Doldurulacak cephane bile mi kalmadı? Ha, yok yok, tamam varmış. İşte bu. Varmış, tamam. Gel bakayım. Niye sıkmıyor bu ya? Bu silah mermisi var. Sık. Hiç mermi kalmamış.
Mermiye ihtiyacım yok benim. Tamam. Ya mermi nasıl olmaz ya? Vardır. Tam mermi var. Öldü bu. Şimdi şurada da zombiler var. Birazcık daha avlanalım. Bütün zombileri yok edeceğiz. Burada. İşte böyle. Şurada varlar. İşte böyle. Mermi bitti. Tamam. Mermi azık. Mermi mi? Tamam, bir tane mi vurdum sadece? Öldü. Öldürdüm. Sayıları kalabalık. Dur. Bu silah toplu öldürüyor. El bombası olsa hepsinin kafasına uçururduk. Vur. Ateş etmeliyiz. Hayır dur. Of. Uzak durun lan. Çok kalabalıklar. Sanırım işimiz bitti. Sonuna kadar. Yani tüfeği sıksam öldü bunlar da. Hayır durun, yapmayın. Allah'ım. İmkansız. İmkanı bile yok. Çabuk çabuk çabuk. Artık işim bitti gibi. Sık bir tane. Geçir çabuk. Aa.